Günaydın. Unicorn Kafe'ye hoş geldiniz. Sabah gelirken Bayan Tavuk'tan taptaze yumurtalar aldım. Kafeyi açmam gerek.
Günaydın Unicorn.
Merhaba baba domuz, hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk. İşe giderken kahvaltımı burada yapayım dedim.
Ne alırsın?
Her sabah omlet yerim. 3 yumurtalı omlet yapar mısın bana?
Tabii, hemen yaparım. 1, 2, 3. Güzelce çırpalım. Hazır. Pişirelim. Omletini neli istersin? Ne koyayım üzerine?
Sebzeli omlet güzel olur.
Tamam, hemen sebzeleri hazırlıyorum. Brokoli yapalım. Mantar ve domates. Yumurta pişti. Sebzeleri üzerine koyalım. İşte omlet hazır. Buyurun Bay Domuz, afiyet olsun.
Teşekkür ederim Unicorn. Unicorn ellerine sağlık. Benim borcum ne kadar?
Afiyet olsun Bay Domuz. Omletin fiyatı 15.
Buyur Unicorn.
10, 11, 12, 13, 14, 15. Teşekkür ederim. Afiyet olsun Bay Domuz. Kolay gelsin.
Sağ ol, sana da kolay gelsin.
Görüşürüz arkadaşlar.